Evet dostlar, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Ben de hocam. Bugün Marvel Rivals'a yeni gelen futbol modunu deneyeceğiz. Böyle ilginç bir mod yapmışlar ve onu deneyelim dedik. Biz de ilk, ilk maçım daha doğrusu. Biz de tek tekim bu arada. Şimdi bakalım nasıl bir mod arkadaşlar. üç farklı karakterimiz var bu arada. Star-Lord, Black Widow ve Iron Fist. Star-Lord'un E yeteneği ittiriyor birilerini. Çok iyi pas verdik. Hadi. Helal olsun. Güzel. Devam edelim. Bu arada Star-Lord skinini bedavaya alabiliyorsunuz. Turbis'in onu göstereceğim size arkadaşlar. Çok güzel. Bir daha atıyor. Vallahi bizim Dot bayağı oynuyor bu oyunu. Devam edelim arkadaşlar. İki tane pasım var. Onları da sayıyor bu arada taba bastığınızda. Black Widow karakteri çok avantajlı burada gerçi gördüğünüz gibi. İttirdik, güzel. Black Widow karakteri çünkü aşırı hızlı koşabiliyor bizden, bakın. Mesela ben topa dokunamıyorum bile. Ben de direkt koşmayla başlayacağım. Güzel, ittirdik arkadaşlar. Çok güzel tuttuk. Gene tuttuk. Ah be. Neyse. Bir puan aldılar arkadaşlar. İki kere bu arada çok iyi tuttuk. Bayağı iyiyiz. Bir dakika arkadaşlar, şöyle bir hile yapalım uçarak. Tam sokuyorduk. Tam sokuyorduk. Çok güzel yaptık. Güzel. Tam en üste kadar getirdik arkadaşlar. En ileriye kadar. Güzel mod bu arada. Ben futbol sevmeyen birisiyim ama eğlendim ben oynarken yani. Şu an ilk maçım ve eğlendiğimi söyleyebilirim. Bence güzeldi. E, M V P de gösteriyor. Bu kostümler var arkadaşlar. üç tane yeni kostümümüz var etkinlikte. Onları göstereyim size. Şimdi iki tanesi markette satılıyor. Iron Fist olanı Legendary skin arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu markette satılan bir de Black Widow'unki Legendary skin. O da bu şekilde. Etkinlikten alabildiğimiz ise Star-Lord skin arkadaşlar. Season Missions'a geldiğimizde burada en aşağıda Fortune and Colors Mission'ı var. Gördüğünüz gibi burada görevleri var. Intercept the ball two times in class, bir maçta işte üç kere diyor. Böl diyor. Topa saldır diyor. Diğeri de üç kere maç tamamla diyor arkadaşlar. Nasıl bunu yapacağız göreceğiz. Mesela şuraya geldiğimizde burada ana menüde etkinlik olacak. Burada arkadaşlar event ilerleyişi var. Her yüz boya san yanlış bilmiyorsam bir kere ilerliyoruz yani. Öncekinde öyleydi. Jeff eventi gibi. Her yüz boya verdiğinizde bir kere ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela yüze bunu alacağız, sonra bir yüze bunu alacağız falan filan diye gidiyor. Ve en sonunda da etkinliğin sonunda Star-Lord'un şu kostümüne sahip olacaksınız. Gayet güzel bir kostüm bence. Şu an almak mümkün değil. Ben bu videoyu attığım tarihte. Çünkü görevler günlü gün yenileniyor gördüğünüz gibi. Gün gün geliyor. Yani yaklaşık beş altı gün sonra alacaksınız. Evet arkadaşlar, farklılık olsun diye bir tane Black Widow aldım. Hoppa, direkt topu. Arkadaşlar Iron Fist'ten aldık ama Iron Fist geri aldı topu. Yine aldık. Çok iyi, direkt itti itti itti. Koş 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 koş. Yanlış bir hareket yaptık. Tam arkamdadır diye düşündüm. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi hadi. Valla rekabet de yaptırıyor ha. Sal topu.
Yetişirim yetişirim yetişirim. Bir şey olmaz. Bum. Sal topu sal sal sal. Bizim Star-Lord bir tık işlevsiz kaldı orada. Olsun. Vurdum vurdum vurdum. Hadi be. Girdim girdim. Vallahi girdim. Topun değil bizim girmemiz lazım sanırım bu arada. Ay çok zordu. <laughs> dokuz pas atmışız. Vallahi çok zordu. Çekişmeli arkadaşlar gerçekten. Aldık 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 topu aldık topu aldık topu. Devam devam. Bir daha bir daha bir daha bizi de. Iron Fist'e çok güzel. İttir ittir ittir. Çok güzel. Valla biz bu oyunu oynuyoruz diyebilir miyiz arkadaşlar? Bence deriz. Ah be, E M Z yetişmedim. Sorun yok. Bizde ittirme sırası. Oo, bu da bir gol yeriz gibi. Ha, ne diyorsunuz? Vallahi çok fena ettiler. Bizim takım ne yapıyor? Bilmiyorum, benim takım orada pek bir şey çaba sarf etmedi gibi göz <laughs> gözüktü ama gözüme neyse. Direkt aldı vallahi. Oo. İttir abi ittir. Iron Fist koş. Aldık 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 aldık. Hadi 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 hadi. Vallahi girdim. Oo. Ta bizim kaleden getirdim arkadaşlar. Bizim kaleden topu aldım getirdim. <laughs> İnanılmaz ha. Tamam. Tamam. Bir orada çok güzel. ona üç arkadaşlar. Çok güzel. Ve bitti. Şimdi diğer karakteri göstermek adına Iron Fist'e göstermek istiyorum size. E, video biraz kısa olacak çünkü modumuz çok uzun değil. Eğer bu moddan daha fazla isterseniz yirmi gün var e, gitmesine. Yazabilirsiniz arkadaşlar. Güzel mod. Ben sevdim açıkçası. E, keyif aldım. Evet arkadaşlar, son maçımız için de Iron Fist karakterini seçtim. üç kere zıplama özelliği var. Ve shift'i de tekme atma arkadaşlar. Kendisi koşamıyor ama şöyle bir tekme atabiliyor. Topu bayağı bölebiliyoruz yani. Ayrıca tekmesi de ilk kere stacklenebiliyormuş. Bu arada ilk golü biz yedik. Oo, maç sıkıntıya girdi gibi. Maç sıkıntıya bindi gibi. Dur bakalım. Çok iyi. Çok iyi değil. İttirdim ittirdim ittirdim. Al onu. Bir daha ittirdim. Götür götür götür. Bizim Black Widow'un şu götürme işini yapması lazım aslında da. Oo, ikinciyi de yedik arkadaşlar. Bizim Black Widow top sürme işinde çok iyi değil. Sürme mi denir ona bilmiyorum ama. Top sürme işinde çok iyi değil.
O Star-Lord öndeki topu ıskaladı kanka. Bizim Black Widow'un topa ben gerçekten dokunduğunu görmedim. Şaka yapmıyorum, görmedim. Hah, şükürler olsun. Tam bunu dememin üstünde de. Bizim elem ilginç bir oynayış tarzı var ama. Hadi bir, hadi bir de o. İttirdim, ittirdim. Hadi hadi hadi. Sonunda takım çalışması. Biz bunları oğlum comeback'leriz ha. Takım çalışmasıyla hallettik arkadaşlar biz bu işi. Ay. Tamam. Tamam. To son anda topu aldık. Tamam. Yok. Ama Black Widow falan inanılmaz trollüyor abi ya. Neyse. Kaybettik maçı ya. Olsun, iki maçı kazandık. Ailemizde göstermiş olduk. Daha atak üzerinde bir karakter. Topu nasıl düşürmedi, vurdum ya. Topu aldık. Da. Kalenin içine soktuk abi adamı. Hem adama vurduk hem topu ittirdik. Çok güzel, çok güzel. Tamam. Çok güzel. Oğlum çok çekişmeli geçiyor yani. Diğerleri çok böyle önde getirmiştik. Bu çok çekişmeli geçiyor. Bu sevdim. Güzel, dur bakalım. Tamam. Shift'leri saklayalım abi. Star-Lord'un Ace'i biraz güçlü aslında. Böyle adamı görmese bile vurabiliyor. Tamam, direkt topu aldık. Biraz it ittireceğim. Ş- Git şifre uç. Helal olsun. Ha. Tamam, ittirdim Star-Lord'u. Yetişemez sana. Ama kendi kendime konuşuyorum adamlar varmış gibi de. Çok iyi. Çok iyi de kanka bizim girmemiz lazım. Topun değil. otuz saniyemiz de kaldı. Gidiyor gibi ha. O, o, get, o götürür bak. O götürdük. Hadi. Helal olsun. Black Widow hadi, çok güzel atmıştım sana topu. Yok arkadaşlar, yani çok aşırı çekişmeliydi. Aşırı çekişmeliydi ama kaybettik. Neyse, sonuç olarak üç karakteri size göstermiş oldum. Nasıl buldunuz modu? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Kendinize bakın, hoşça kalın. Görüşürüz dostlar.